Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben İbrahim. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerleyim. Arkadaşlar 15 gün aradan sonra bugün koyunları saldım. Bazı yerler karlı, bazı yerler karsız. Kar olmayan yerlerde güdeceğim koyunları. Hepinize iyi seyirler. 15 gündür koyun dağa çıkmıyor. Onun için çok acayip eziyet ediyor ya. Şşt, gel lan buraya. Gel, gel. Şuna. Arabaya koşuyorlar ya. Geçen kar yağmadan önce yemediği peledi şu an sıyırıyor. Ne varsa topluyor. Çünkü o zaman bol buluyordu. Şimdi 15 gündür ne pelet ne ot. Sadece samanla yemden başka bir şey gitmiyor midesine. Şu an ne bulursa onu yiyor. Çünkü ot seçme bir şansı yok yazık ki bu koyunların. Ama bir saat, 1,5 saat gerçekten şu an sırtımdaki atleti sıksan suyu çıkar. Oradan oraya koşuyordu ya. Zaten ağacın diblerinde olan pelidi de olanı da zaten domuzlar toplamış, karıştırmış. Dağlar yükünü tutmuş arkadaşlar. İnşallah bu sene sular bol olur. Geçtiğimiz yaz gerçekten bir kurak geçti. Bu sene bari kurak geçmez. Şşt, gel. Evet arkadaşlar, ateşimi yaktım. Şimdi çayı ateşin kenarına koyacağım. Yavaş yavaş kaynasın çayım.
Karlı dağlara karşı çay keyfi. Dağda çay içmesini özledim arkadaşlar ya.
Bismillah. Koronanın ilacı arkadaşlar. Keş tahın. Bismillahirrahmanirrahim. Yengemizi bak ulan arkadaş dumandan genzime gitti ya. Aa, yorulduk. Hava biraz da esiyor. Çat köyüne karşı karinde çay keyfi. Biraz önce arkadaşlar bizim öbür çoban arkadaşın köpekleri dalaştı. Ha, çekmeye fırsatım olsaydı çekerdim ama <coughs> köpekleri boğuşmasın diye çekemedim. Yani dalaşmasınlar diye. Haydi. Arkadaşlar küflü keşle tahın yani koronanın düşmanı. Keşle tahını yiyen adamda korona olmaz. Şunu söyleyin arkadaşlar, ben ne zaman bir yemek ekmek yerken şey yap, çay içerken ateşi nereye yakarsam yakayım duman bana geliyor. Bak şimdi aşağı oturan şuraya o tarafa gelir. Vay!
Şuna baksana ya. Allah Allah. Duman çekici gibiyiz sanki şuna. Arkadaşlar bugün de bizim köyde ne bileyim ya 3 kişi ölmüş arkadaşlar. Koyunu saldıktan sonra duydum selasını. Biri Antalya'da, biri Aydın'da, biri de Konya'daymış herhalde bildiğim kadarıyla. İkisi falan yaşlı insanların da Aydın'daki Söke'dekilerin abi genci diye Allah rahmet eylesin. Yakınlarına başsağlığı diliyorum. Herhalde cenazeyi artık yarın mı koyarlar bilmem. Bugün çünkü yarın koymayacak olursalar, bugün koymuş olsalar cenazeyi bizim çobanın eniştesi olur. Çoban şeye gelmezdi, davara gelmezdi. Bu dünyanın kanunu ya. Doğuyorsan öleceksin ama erken ama genç. Ama çekeceksin ama çekmeyeceksin ama yapacak bir şey yok. Doğuyorsun, ölüyorsun. Doğanın kanunu bu. Yapacak bir şey yok. O yüzden dünyaya bir daha gelmeyeceksin. Sevdiğin iş yapacaksın. Elinden geldiği kadar kimseyi kırmayacaksın. Ben bir daha dünyaya gelsem yine aynı bu işi yaparım. Bu hayvancılığı yaparım. Çünkü arkadaşlar kafan rahat. Kimseye affedersiniz eyvallahın yok. Yani şöyle söyleyin yani. Bir başkasının yanında Allah, ben her zaman diyorum zaten, Allah herkese kendi işini versin. Ama işte imkanlar, şartlar izin vermiyor. Kim kimin yanında çalışmak ister ama yapacak bir şey yok. Yani herkes hayvancılık yapacak diye bir şey yok. Herkes işte bir dükkan açacak diye bir şey yok. Herkes market açacak veyahut da kahve açacak diye bir şey yok ama Bu dünyanın kanunu böyle gelmiş, böyle gidiyor. Çay, tahın, keş, zeytin. Arkadaşlar pideyi de bizim fırından aldım sabah. Fırının önünden geçiyorum. Bu tarafa gelirken koyunla. Oradan aldım. Sıcaktı ama tabii öğlene kadar soğudu. Yahu duman git şuraya bir be. Buna bak ya. Vallahi gözlerim doldu ya. Bak sonra oturacaksın şimdi oraya gelecek. Allah Allah. Ekmeğimi yedim, karnımı doyurdum arkadaşlar. Şimdi çay keyfi yapıyorum. Aziz Allah.
Vay dünya dünya, yalansın dünya. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz koyunlar. Tabi sabah evde saman verdiğimiz için biraz da aşağılarda biraz pelit yedi. Dolansın gitsin, şu Kızılkaya dediğim yer var. Oraya doğru. Birkaç tane koyun var. Böyle doğumu yakın olur ama evde alıkoydum 5 tanesini. İnşallah evdekiler kuzular da buradaki kuzulamaz. Orada doğumu gerçekleşirse akşama kadar elindeki 3 kiloluk kuzu dolandır dolandır kolların ağrıyor. Ama iyi oldu bu koyunlara ya. Hem sırtı bir havalandı, ayakları açıldı, ağzı değişti. Bozkurtlardan görünmüyor arkadaşlar. Net bir şekilde belli değil. Ama güneyler açılmış. Her tarafın. Arkadaşlar, şu anki bulunduğum taşı dağın ismi Kızılkaya Tepesi.
Kızım, Babi. Efe. Efe. Vay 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 vay. <laughs> Eto. Efe'yi arkanda yetiştireyim bak. Sözünü dinlemediğimi boğacaksın onu. Tamam mı? İtaat etmediğimi sana boğacaksın onu. Ben Babi. Kızım. Arkadaşlar sadece dişi köpeğim olarak bu kaldı. Yani çiftleşme dönemi geldiğinde çiftleştirmeye gittim ama yine çiftleştireceğim. Bir tane dişi yavrusunu büyüteceğim onu.
Koyundan geldim arkadaşlar. Koyunları, kuzuları yerledik. Yemiştirdik. Şimdi kendi karnımızı doyurma sırası bize geldi. Haydi bize afiyet olsun. Kızım. Ne yapıyorsun orada? O kayış kimin?
Benim.
Senin mi? Benim kayış nerede?
Orada.
Nerede?
Orada.
Benim kayışı bulun gelin.
O benim gidelim.
He?
Benim.
Benim kayış o.
Yok, benim.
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 Senin baban var mı?
Yok.
O zaman ben sana bir baba bulayım şuradan.
Ben nene.
Nerede?
Mama.
Bulmayın mı?
Mama.
Kaynan var mı lan?
Yok ulan.
Var mı lan?
Yok ulan.
<laughs> O kayış kimin?
Yok. Benim.
İyi haydi bay. Bugünlük de videonun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. İzlediğiniz için hepinize teşekkürler. Ne diyeceğim kızım?
Baba.
Başka?
Baba.
Öpücük at bir. Kokulu öpücük at bir. <laughs> Kendinize iyi bakın deyin.
Bak. Baba.
Var mı deyin?
Gel. Yok.